Yapı denetim firmaları için hazırlanmış olan YADES Yapı Denetim programındaki bir eğitim videosuna daha hoş geldiniz. Bu eğitim videosunda yapı denetim firmalarında çok sıklıkla yaşanan personel değişikliklerinde tutulan seviye tespit tutanaklarını programda nasıl çıkaracağımızı, bunun program içerisindeki etkilerini göreceğiz. Aynı zamanda şantiye şefi ve müteahhit değişikliklerinde de neler yapacağınızı görüyor olacağız. Personel görev değişikliğini yapmak için modül seçim panelinde personel görev değişikliği bölümünü kullanıyoruz. Fakat ben bundan önce seviye tespit tutanaklarını çıkarırken üst bilgi ve alt bilgi ile ilgili gerekli olan ayarlamaların olup olmadığını kontrol etmek istiyorum. Daha önce alt bilgi ve üst bilgi ile ilgili iki resim dosyasını hazırlamıştım. Şu anda ekranda da zaten üst bilgi ile ilgili olan ve Paint'te yapıştırılmış olan dosyayı görüyorsunuz. Ben bu yapmış olduğum iki tane ayarlamayı yapı denetim programında gelip ayarlamasını yapacağım. Bunun için sabit tanımlar kısmından diğer sabitler kısmına gelip antet çıktı üst bilgi ve antet çıktı alt bilgi bölümlerini ilgili resimleri bularak dolduruyorum. Üst çıktı için hazırlamış olduğum üst çıktıyla ilgili olan seçimi yapıyorum. Üst bilgi. Alt bilgi için de dosyamı seçiyorum. Ve sonra da sabit tanımlamalarımı kaydediyorum. Evet, artık seviye tespit tutanaklarını çıkardığımızda istediğimiz zaman üst bilgi ve alt bilgi, yani anteti çıktı alma şansına sahibiz. Şimdi personel görev değişikliğini yapmak için modül seçim panelinden personel görev değişikliği bölümüne gelip ekranı inceliyoruz. Gördüğünüz gibi görevi devir edecek olan personel seçim ekranımız var. Hemen altında devir tarihi, bugün devrediliyorsa bugünün tarihi ya da isterseniz burada tarih seçimini yapabilirsiniz ya da direkt elle giriş yapma şansınız var. Hemen adı soyadı kısmına geldiğinizde burada firmanızda çalışan personellerin listesi bulunuyor. Veysel Yavuz seçimini yapıyorum. Veysel Yavuz seçimini yaptığımda hemen altında Veysel Yavuz'un üzerindeki işleri aktarabileceğiniz kişilerin, yani görevi devir alan personellerin listesi gelir. Bu arkadaşımız Veysel Yavuz'un görevi neymiş? Statik proje ve uygulama denetçisiymiş. Biz statik proje uygulama denetçisine ve uygulama denetçisine bunun üzerindeki işleri aktarabiliyoruz. Sağ tarafta Veysel Yavuz'un üzerindeki işlerimizin listesi var. Gördüğünüz gibi devir seviyesinin işlendiği bir bölümümüz, ZIF numarası ve burada check box'ımız var. Ben 3 tane yifin aktarımını yapacağım. Bu aktarımı yaparken de direkt çıktı yazıcıya değil, ekranda sizin de görebilmeniz için bir sanal yazıcıya yazdıracağım. Öncelikle seviyelerini giriyorum. 95. Evet, seviyelerine girdiğimde bu 3 tane if'imi de seçtim. Şimdi yazıcılarla ilgili ayarıma bir bakacağım. Sanal yazıcıyı daha önce seçmiştim. Microsoft XPS yazıcısına göndereceğim. Sonuçları sizin görmeniz için. Aktaracağım if'leri seçtikten sonra yazdırma seçeneklerine artık gelebilirim. Seviye tespit tutanaklarını toplu olarak yazdırı seçtiğimde alt tarafta gördüğünüz gibi birinci kopya sayısı ve ikinci kopya sayısı değiştirmem için aktif hale gelecek. Ben her ikisinden de birer sayfa çıkarmak istiyorum. Hemen sağ tarafında da anteti çıktı isteyip istemediğimi soran bir kutucuğum var. Bu checkbox'ı da seçip görevlendirmeye başla butonuna basarak artık Veysel Yavuz'un üzerindeki 3 tane işi Hüseyin Turgay'a aktarıyor olacağız. İsterseniz buradan Mustafa Çetinöz'ü de seçebilirsiniz. Hangisini seçerseniz yifleriniz onun üzerine aktarılmış olacak. Ben Hüseyin Turgay'ın üzerine bu işlemleri aktaracağım. Bunun için görevlendirme butonuna başladım. Şimdi sanal yazıcıya gönderdiğimiz için bize dosyaların isimlerini soracak. Ben ilk ifim için 1 numaralı diyorum. Bunun tutanağıyla ilgili olan dosya 2 numaralı sayfaya kaydetmesini istiyorum. Birinci şey aşağıda gördüğünüz kaydetti. Üçüncü çıktı. 4 ve son çıktıyla ilgili. Evet, şimdi yazıcıdan çıktıları nasıl olduğuna bir bakalım. Sizin görmeniz için masa üstünde ben bunları ayrı ayrı dosya şeklinde kaydetmiştim. Şimdi bunun birincisine bakıyorum. Gördüğünüz gibi ben anteti çıktı çıkarmasını istemiştim. Seviye tespit tutanağımla beraber üst yazımı dosyada vermiş. Benim ilk ifimin seviyesi kaç? İlk ifim 75 olması gerekiyor. Evet. Gördüğünüz gibi 75 olarak da seviye tespit tutanağına Veysel Yavuz ve Hüseyin Turgay'ın bilgilerini aktarmış durumda. Bunun diğer işle ilgili, diğer ifle ilgili olan çıktıya bakalım. Diğer ifimizin de 68 olması gerekiyordu.
Evet. Gördüğünüz gibi bu da bizim istemiş olduğumuz sonucu verdi ve son olan yifin de 95 seviyesinde bir çıktı vermesi gerekiyor. Veysel Yavuz ile Hüseyin Turgay arasında yapı denetim eleman değişikliği 95 seviyesinde görebiliyoruz. Var olan bu çıktıların sizin istediğiniz formatta çıkmasını istiyor iseniz eğer bunları nasıl değiştireceğinizi birazdan yine gösteriyor olacağım. İnternette tutanakları nasıl çıkaracağınız ve nasıl değiştireceğinizle ilgili çok detaylı bir eğitim videosu da bulunmakta. Çok daha detaylı bilgiyi oradan da alabilirsiniz. Evet, programımıza geri döndük. Geri döndüğümüzde artık 3 tane yifin Hüseyin Turgay'a aktarıldığını görüyoruz. Şimdi bu yiflerin aktarımından sonra programda ne tarz değişiklikler olduğuna bakalım. Bunun için yif bilgilerine gelip ben aktarım işini yaptığım yiflerden bir tanesini seçeceğim. 510 618 numaralı ifimi seçiyorum. Onu çift tıklayıp onunla ilgili olan detay bilgilerinin karşıma gelmesini sağlıyorum. Evet. Şimdi personel müellif listesinde sağ tarafta gördüğünüz gibi artık benim Hüseyin Turgay'a aktarılmış olan bir işim var ve başlama tarihine de bakarsanız 03.05.2014 tarihinde bu işe başladığını görebiliyoruz. Aynı zamanda tutanaklardan biz personel bildirgesini aldığımızda ayrılmış olan personeli de bu personel bildirgesinde görebileceğiz. Tıklıyorum personel bildirgesini. Personel bildirgesini tıkladığımda karşıma başlangıç tarihi geldi. Sonra bitiş tarihi, ondan sonra da hakediş numarasını gireceğim. Ekran karşıladı beni. Gördüğünüz gibi ayrılan Veysel Yavuz personeli 03.05.2014 tarihinde ayrılan Veysel Yavuz'la ayrılan personeller listesinde göründü. Hüseyin Turgay da bizim burada görmüş olduğunuz gibi çalışan personellerin arasında bulunuyor. Aynı zamanda biz bir personel değişikliğini yaptığımızda ayrılan personel, personel değişikliği bölümünde de kayıt halinde bizi bekliyor durumda. İster isek çıktı esnasında bir hata ile karşılaşmamız durumunda buradan da seviye tespit tutanağını çıkarma şansımız var. Ben Veysel Yavuz'un seviye tespit tutanağı almak istediğimi Söyledim. Butona bastığımda gördüğünüz gibi seviye tespit tutanağı da yine aynı şekilde karşıma geldi. Daha önceki masa üstüne kaydetmiş olduğum tutanakta ben tutanağa müdahale etme şansına sahip değilken bu tutanakta programa müdahale etme şansına da sahibim. Ve aynı zamanda elektronik arşiv olarak da istersem kayıt edebilirim. Şimdi tekrar personel görev değişimiyle ilgili olan ekrana geri gelelim. Burada işlem geçmişiyle de ilgili bir buton görmektesiniz. Bu buton şimdiye kadar bu programda seviye tespit tutanaklarıyla ilgili geçmiş kayıtlarınızı tutar. Bastığımızda daha önce iki tarihte 29.04 ve 03.05'te benim personel görev değişikliği ile ilgili işlemler yaptığımı görebiliyorum. Şu üç tanesini hatırladığınız gibi biraz önce yapmıştık. 100 numaralı ifi de daha önceki tarihlerde yaptım. Hemen yan taraflarında seviye tespit tutanaklarını görmektesiniz. Ve aynı zamanda sağ üst tarafta seviye tespit tutanağını çıkarmak için butonumuz ve sol tarafta da tetli isteyip istemediğimizi soran checkbox'ımız, birinci sayfadan ve ikinci sayfadan kaçar tane kopya istediğinizde belirten butonlarımız var. Bazen yapı denetim firmaları bir belediyeye tutanaklarının hepsini sadece bir üst yazıyla verebiliyor. Böyle bir durumda birinci sayfa kopya sayısını 0 olarak belirtmeniz yeterli. Program artık ikinci sayfada sadece tutanakları basarak size çıktıları verecektir. Şimdi personel görev değişikliğinde ilgili olan ekranımı kapatıyorum ve tekrar if düzenleme formunda bir if ile ilgili olan ekrana geliyorum. Burada hatırladığınız gibi Veysel Yavuz'un seviye tespit tutanağını çıkarmıştık personel değişikliği ile ilgili. Müteahhit ve şantiye şefi değişikliklerinde soldaki gibi personel görev değişikliği butonları halinde yok. Bunun yerine her yif için müteahhit değişikliği ve şantiye şefi değişikliği diye iki tane bölümümüz var. Buradan gelip bu ifle ilgili müteahhit değişikliğini ve şantiye şefi değişikliğini işleyebilirsiniz. İşlemek için yapmanız gereken şey müteahhit değişikliğine tıklayıp sol üst taraftan yeni butona basmanız. Yeni butona bastığınızda karşınıza müteahhit değişikliği formu gelir. Şu anda aktif olan müteahhit ve görevi devredeceğiniz müteahhiti seçebileceğiniz bir bölüm. Eğer müteahhit devir alan müteahhit listesinde yoksa, daha önce kayıt edilmemişse hemen sağ tarafında gördüğünüz gibi artı butonuna basarak yeni bir müteahhit ekleyebilirsiniz. Bu müteahhiti ekledikten sonra zaten devir alan müteahhit listesinde çıkacaktır.
Bu devir işleminde seviye işlevi, seviyeyi de seviye oran kısmına yazma şansınız var. Ve devir tarihlerini de işledikten sonra kaydet butonuyla seviye tespit tutanağını kaydedebilirsiniz. Ben işlemi yapacağım. Tarihlerde herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Evet. Müteahhit değişikliği yaptım. Devir eden Doğu İnşaat, devir alan Hakan Celep. Bununla ilgili seviye tespit tutanağı almak istediğimde de ilgili kaydı seçili hale getirip seviye tespit tutanağını bas butonuna bastım. Gördüğünüz gibi bu defa müteahhit değişikliği nedeniyle bir seviye tespit tutanağımız olduğunu görüyorum ve müteahhit değişikliği ilgili hazırlanmış tutanağımız da görevi devir alan ve görevi devir alan kişiler şeklinde karşımıza geliyor. Şantiye şefi değişikliği ile ilgili olan bölümde yine aynı mantığımız geçerli. Şantiye şefi değişikliğini seçtikten sonra sol üstten yeni bir kayıt ekleyeceğimi belirtiyorum. Bu esnada karşıma şantiye şefi değişikliği formu geliyor. Ben yine oranımı işliyorum. Ve yine şantiye şefi listesinde eğer şantiye şefim varsa direkt yazıp seçebilirim. Yoksa artı butonuna basarak yeni şantiye şefini ekleme şansım var. Seviye ve diğer bilgilerimi girdikten sonra kaydet butonuna basıyorum. Kaydet butonuna bastığımda gördüğünüz gibi kayıt geldi. Seçili hale getirip seviye tespit tutanağını yaz dediğimde şantiye şefi değişikliğinden dolayı seviye tespit tutanağımı yaptığımı görebiliyorum ve sonra da istediğim şekilde çıktısını alabilirim. Yapı denetim programında bizim müteahhit değişikliği, şantiye şefi değişikliği, personel değişikliğinde kullanmış olduğum seviye tespit tutanaklarını kendime göre, firmama göre özelleştirme şansım var. Bunun için seviye tespit tutanağını çıkardığım ekranda aç butonuna basıp daha önce sizin için hazırlanmış olan seviye tespit tutanağını seçip üzerinde değişiklik yapabilirsiniz. Bu dosyamız nerede? Programınızın çalıştığı klasörün içerisinde, bende de masa üstünde dokümanların içerisinde bu tutanaklarım arasında program kullandığı formların içerisinde bulabilirim bunu. Gördüğünüz gibi seviye tespit tutanağı, seviye tespit tutanağı hakediş, müteahhit, şantiye şefi ile ilgili seviye tespit tutanaklarım var. Bunlar programın kullanmış olduğu seviye tespit tutanakları. Üzerine değişiklik yapmak istediğimde açıp istediğim tüm değişikliği yaptıktan sonra kaydetmem yeterli olacaktır.
Bu tutanakların değiştirilmesi, optimize edilmesiyle ilgili web sayfasındaki eğitim videosunu incelemenizi öneriyorum. Çok daha detaylı size bilgi verecektir. Yaptığımız işleri toparlayacak olursak, yapı denetim firmalarında personel değişikliği ile ilgili bütün işlemlerimizi, toplu işlemlerimizi personel görev değişikliği bölümünden yapıyoruz. Bu ekranda devir tarihini seçebileceğimiz, görevi devredecek olan personeli seçebileceğimiz ekran var. Bu personeli seçtiğimizde devir edecek olan kişinin üzerindeki işler sağ tarafta gözükür. Biz bu yüklerin arasından istediklerimizi seçip devir seviyesinde girdikten sonra kime aktaracağımızı seçiyoruz. Bu işlemler bittikten sonra eğer seviye tespit tutanağı çıktısı olarak da istiyorsam yazdırma seçeneklerinden seviye tespit tutanağını toplu olarak yazdırı seçili hale getirip üst kopyadan, yani dilekçeden ve tutanaktan kaçar tane istediğimi belirtiyorum. İstersem üst yazıyı antetli çıkarma şansıma da sahibim. Bunları seçili hale getirip görevlendirme başla dediğimde program seçmiş olduğum ayarlara binaen bana seviye tespit tutanaklarından çıktısını da yazıcıdan çıkarıp verecektir. Bir personelin üzerindeki bu görev ataması aynı zamanda YİF'te ayrılan personele de işlenmesini sağlar ve siz personel bildirgesini çıkardığınızda ayrılmış olan personeli de ayrılan personeller listesinde görürsünüz. Müteahhit ve şantiye şefi ile ilgili olan bu tarz değişikliklerde her YİF'in kendi içerisinde yapmak durumundasınız. Yeni bir kayıt ekleyip onunla ilgili seviye tespit tutanağını çıkarabilirsiniz. Personel, müteahhit ve şantiye şefindeki değişikliklerde kullanmış olduğumuz seviye tespit tutanaklarını kendinize göre özelleştirme şansınız var. Tutanakları değiştirmekle ilgili eğitim videosunu inceleyebilirsiniz. İnternette bu konuyla ilgili çok son derece detaylı bir eğitim videomuz bulunmaktadır. Yapı denetim programı ile ilgili bir eğitim videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere.